Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Didim Fevzipaşa Mahallesi'ndeyiz. Size çok güzel 28 adet 2+1 daireden oluşan 7 bloklu güzel bir sitenin içerisindeyiz ve size müstakil, bahçeli güzel 2+1 dairelerimizin tanıtımını yapacağım. Dediğimiz gibi birçok kişinin hayalini kurduğu pembe panjurlu panjurların yerine yeşil panjurlu panjurlarımız mevcut. Arkadaşımız size havuz alanını göstersin. Sitemizde 2 adet havuzumuz mevcut. Dediğim gibi 7 bloktan oluşuyor. 28 adet 2+1 dairelerden oluşmakta. Giriş katında 2 tane bahçeli dairemiz ve hemen üst katında ise 2 adet de balkonlu güzel dairelerimiz mevcut. Dairelerimiz en önemli özelliği mimarisiyle kendini ön plana koyuyor olması ve yazlık kesimi için çok şahane bir konumda. Çünkü denize sadece 100 metre uzaklıkta çok rahat bir şekilde denize yürüyerek gidebilirsiniz. Doğayla iç içe, havasının temizliğinden tutun her şeyiyle çok ferah ve güzel bir konumda. Buradan içeriye doğru geçiş yapalım. Tanıtımımızı kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle geldiğimiz zaman direkt basamak ve engelli yürüyüşümüzü bu şekilde görebilirsiniz. Bunu göstermiş olalım. Baktığınızda 1 ve 2 adet giriş kat daireler bulunmakta. Üst katında ise yine 2 adet 2+1 daire bulunuyor. Her bir blokta 4 adet dairemiz mevcut. Geçiş yaptığımızda sağ tarafımızda bir banyo tuvaletimiz, sol tarafımızda yatak odamız ve hemen arkamızda ikinci yatak odamız ve direkt sol tarafımızda ise bizim güzel bir salonumuz mevcut. Buradan direkt yatak odasını size göstermiş olalım. Arkadaşımız göstersin. Odamız şöyle belirteyim. Yaklaşık olarak 10 ile 12 metrekare genişliğinde, yerler parke görünümlü fayanslardan oluşmakta. Ve çıtalarımıza, süpürgeliklerimize baktığımız zaman beyaz renkli kapılarla uyumlu olacak şekilde yapılmış. Pimapenlerimiz ise hepsiyle uyumlu olacak şekilde beyaz renk tonları kullanılmış. Tavanlarımızda led aydınlatmalar tercih edilmiş. Ve hemen devamından içeriye doğru geçiş yapalım.
Şu açıdan bunu da göstermiş olalım size. Şöyle bir vestiyerimiz mevcut. Ayakkabılarımızı koyabileceğimiz güzel bir alan. Oradaki boşluğu çok güzel bir şekilde, şahane bir şekilde değerlendirmişler. Ve hemen bizim banyo tuvaletimize geçiş yapalım. Şöyle güzel bir Hilton lavabomuz. Burada bütün malzemelerin hepsinden kapıdan tutun mutfak kapılarına ve diğer dolaplarımıza kadar hepsinde lake malzeme kullanılmış. Arkadaşımız içeriye geçsin, size duşakabinin yerini de göstermiş olalım. Şöyle bu da duşakabinimiz. Şöyle basıp kendiliğinden açılabilen tarzlardan ve duş setimiz gayet güzel, kullanışlı. Seramiklerimiz ise granit seramiklerden. Şöyle dokunduğumuz zaman tamam, mat değil, parlak, güzel granit seramikler kullanılmış. Devamında ikinci yatak odamıza geçelim. Burada dikkatinizi çekmenizi istediğim bir konu var. Burada klimalarımızın borularını geçişi sağlanmış durumda. Buradan klimalarınızı bağladığınızda tekrardan yerinizi kırıp parçalama gereği duymamış oluyorsunuz. Yatak odamıza baktığımız zaman 14-15 metrekare genişliğinde güzel bir yatak odası ve led aydınlatmalarımız olduğu gibi kullanılmış. Yine süpürgeliklerimiz beyaz renk tonuna ağırlık olacak şekilde tercih edilmiş. Hemen vakit kaybetmeden son olarak bir salon mutfağımızı da size göstermiş olalım. Şöyle geçişimizi sağladığımızda burada salonların dikdörtgen olması çok büyük bir avantaj sağlamış oluyor kullanım açısından. Çünkü oturma alanını kesinlikle işgal etmemiş oluyor. O da kullanan için büyük bir avantaj sağlamış oluyor. Televizyonunuzu koyabileceğiniz alan yer burası. Koltuk takımınızı atabileceğiniz yer burası. Burada da bir bar sehpa dediğimiz, bar tezgah dediğimiz bir alan oluşturmuşlar. Buradan rahat bir şekilde yemeğinizi servis edip yemeğinizi yiyebilirsiniz. Hemen geçişimizi sağladığımızda dolap kısmımıza, mutfak dolabı kısmına geçelim. Mutfak dolaplarımız dediğimiz gibi lake mutfak dolapları kullanılmış. Kulplarımız ise sedef mavi renkli kulplar tercih edilmiş. Gayet şık, hoş ve çok farklı tonda bir renk alt kısımda tercih edilmiş. Sanırım mavi tonuna yakın bir ton. Mavi ile gri tonunun ortası gibi bir şey sanırım. Tezgahımız ise çimstone tezgah kullanılmış ve ilk defa burada görmüş oldum. Şu şekilde 4 santimetreye 25 santimetre genişliğindeki küçük fayanslar kullanılmış, tercih edilmiş. Burada çoğunlukla beyaz renge ağırlık verilmiş durumda. Salonumuzun oturma alanı ise 20 ile 25 metrekare alanında değişmekte. Kat kalorifer sistemi tesisatımızın kurulu olduğunu görmüş oluyorsunuz. Onları da size göstermiş olalım. Petek alanımız burası ve şuna da dikkat etmek istiyorum. Penceremizin sürgülü olması ekstradan bir kullanım alanı rahatlatmak için güzel bir kullanım alanı yaratmış oluyor. Pencereyi bu şekilde çekip de alanı işgal etmektense bu şekilde çok daha güzel oluyor. Panjurlarımıza geçelim direkt. Panjurlarımız şöyle şu şekilde açılıp kapatılabilen panjurlardan ve bahçe alanımıza geçelim. Dediğim gibi buradaki 2+1'lerin en büyük avantajlarından bir tanesi kendine ait bahçe alanının olması. Çok şahane güzel bir bahçe alanı var. Mesela yan taraftaki 2+1 dairemiz köşe daire olduğu için direkt kendine ait, hiç kimsenin müdahil olmadığı güzel bir bahçe alanı olmuş oluyor. Şu görselliği de size göstermek istiyorum. Çünkü peyzaja gerçekten güzel önem verilmiş, dikkat edilmiş, güzel bir yapı oluşturulmuş burada. Sandalyenizi buraya atabilirsiniz. Çocuklarınız yeşil alanda çok rahat bir şekilde eğlenebilir. Denizinize yürüyerek rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Sakin, doğayla iç içe birçok kişinin aradığı güzel bir yer. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Videomuzun sonuna geldik. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.